Şimdi biz bunlar yeni eve taşınıyorlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu iki tane bebeğim.
Bugün ne yapacağız Eylül?
Bunlar bu iki tane bebeklerim gördüğünüz gibi.
Evet.
Bunlar şimdi yeni eve taşınıyorlar ama güzel.
Yeni ev neresi yeni ev? Onu gösterelim bence. Yeni ev neresi?
Yeni burası.
Bakayım. Aman Allah'ım çok güzel. Pembe mavi, pembe beyaz.
Evet, şimdi evet, şimdi.
Değil mi? Pembe beyaz evleri var. Onların isimleri ne?
Oy.
İsimleri ne?
Bunlar da ayıcık. Pompon ayıcık.
Pompon ayıcık,
Bunlar da pompon maymun.
Pompon maymun ve pompon ayıcığın evini göstereceğiz size. Çok güzel evi var.
Şimdi eşyaları yerleştirmeye geçelim mi?
Eşyası mı var evin?
Evet. Hadi şimdi eve gidelim.
Gerçekten mi? Bunlar mı?
Onlar.
Tamam hadi yerleştirelim birlikte. O ne?
Masa masa arkadaşlar bakın masa masa.
Bakayım.
Hani böyle mobilyanın önünde masalar oluyor ya.
Evet.
Ben öyle yapacağım.
Tamam. Yerleştir bakalım masayı.
Şimdi buraya koyayım. Ben böyle yaptığımda arkadaşlar kızmıyorum. Sadece nefes almak için. Çocuk şey.
Tamam. Başka ne var eve ait bir eşya?
Televizyon var.
Bakayım. Aa, televizyonları da var. Canları sıkılmayacak.
Evet.
Çizgi film izlerler.
Şurada çizgi. Ay ben masayı nereye koymuştum? Televizyon nereye koymuştum?
Tamam, başka?
Şunu şuraya koyalım şimdi.
Sen yerleştir.
Neden sen şurada koyuyorsun?
Sen yerleştir, ondan sonra misafirliğe gelelim.
Ne yapayım, yapayım. Ay.
Bu evin kapısı da açılıyor galiba.
Evet. Bir tane daha kapısı var.
Kapısı açılıyor böyle böyle.
Bir tane daha kapısı var arkadaşlar.
İki tane mi kapısı var?
Evet.
Balkonu var, penceresi var.
Ama balkon takamıyoruz balkonu.
Tamam, dursun balkon. Takmayalım.
Balkonda şöyle.
Başka ne eşya var burada bakayım? Aa, koltuk var. Çok güzel.
Bir de küçücük ayakkabı var.
Küçücük koltukları var.
Bunlar da Elsa ve Elsa'nın ayakkabısı arkadaşlar.
Buraya mı? Nerede duruyor bu? Burada mı duruyor?
Hayır, masanın olduğu yerde.
<laughs> Çok güzel. Eylül, sana misafirliğe gelelim. Televizyon. Tamam.
Şuraya koyalım.
Ay ben dışarıya koymak istemiyorum.
Dışarıya koyma. İçinde dursun. Sana misafirliğe geleceğiz ya. Kapının girişine koyma ama oradan misafirler girecek. Tamam, kapat kapını, çalalım.
Dur dur daha bitmedi. Hepsi devrildi. Şurada televizyon küçük yer var. Televizyon ya.
Oldu mu?
Olmadı.
Hadi ama sabırsızlanıyoruz.
Oldu oldu. Oldu gelebilirsin.
Kapını kapat. Kapını kapat. Kapı açık.
Araş. Çocuğunu da vereyim. Ay bu senin çocuğun.
Tamam.
Şimdi hiç.
Bununla mı geleceğiz?
Ay, arabayla geleceğiz. Arabayla.
Ha, bu arabayla mı geleceğiz?
Kardeş nerede geleceksin?
Tamam. Tamam.
<laughs> Kardeş nereye geleceğiz sen başka?
Buraya koyayım o zaman.
Bizim evimiz gazete mi?
Tamam.
Gazete
Hadi o zaman. Geldik. Burası mıydı acaba? Burası galiba. Bir zile basalım. Din don. Din don. Merhaba. Burası Eylül'ün evi mi acaba?
Evet.
Ben de onu ziyarete gelmiştim.
Ay, ama şu an evde yok.
Bekleyebilir miyim peki onu?
Evet bekleyebilirsin.
Tamam. İçeri geliyorum. İçeri geliyorum. İçeri geliyorum. Geçemedim ben buradan.
<laughs>
Ben buradan neden geçemedim acaba?
Böyle büyük kapı da var. Büyük kapıdan geçiyor.
Kapınız çok küçük, tamam mı? Kapınız çok küçük.
Büyük kapıdan geç.
Büyük kapı. Tamam. Büyük kapıdan geçelim.
Ama televizyonumuz düşmüş.
Aa, evinizde ne kadar güzelmiş.
Televizyonumuz düştü. Televizyonum.
Bozuldu mu?
Ay düştü.
Düştü. İyi, bozulmasın. Televizyonlar çok pahalı.
Neden burada durmuyorsun? Nerede durduk?
Eviniz çok güzelmiş. Çok beğendim.
Sehpayı da şuraya koyayım. Artık sehpayı kullanmıyoruz şimdi. Şurada.
Peki Eylül ne zaman gelecek?
Eylül. Saat 11'de falan gelebilir.
11'de gelecek. Tamam, ben bekleyeyim o zaman o zamana kadar. Televizyon izleyelim mi?
İzleyelim hadi.
Tamam, ben de buraya geçeyim, birlikte televizyon izleyelim.
Şimdi bu bunun arkadaşı.
Arkadaşı.
Hadi seyredelim arkadaşım.
Tamam, hadi seyredin bakalım birlikte. Çizgi film mi var?
Evet.
Çok severim çizgi filmi. En çok hangisini seviyorsun?
Bunun, ben mi?
Evet.
En çok hangisini seviyorum biliyor musun?
Hangisini?
Tabii ki. Tabii ki.
Barbie!
Barbie. Netflix'ten Barbie izliyoruz değil mi?
Şimdi anne bir şey söylüyor.
Söyle.
Ama arkadaşlar değil.
Arkadaşlar neden? Onlar da duysunlar.
Ama anne onlar söyleyecek bir şey yok.
Hı, söyle. Hı.
Ya bunların Eylül'de başka küçük bebek yok. Eylül'de şey olsun. Eylül'de Elsa olsun, olmaz mı?
Olur. Kapıyı açık bırakmışsın.
O kapatsaydı o gelsin. Çünkü Elsa.
Çok güzel.
Ya da anne olsun ya anne.
Hadi bir bay bay yap da kapatalım o zaman.
Ya hayır istemiyorum.
Sonra tekrar açacağız.
Şimdi.
O ne?
Bu Eylül.
Eylül mü o?
Evet.
Tamam. O zaman devam edelim, kapatmayalım.
Kapımız da çok küçükmüş ya. Kapımız çok küçükmüş. Neyse ben de büyük kapıdan gideyim. Büyüklerin kapısı. Aa, bu evde neler olmuş böyle? Televizyonumuz düşmüş. Zaten bebek doğuruyordum biliyorsun. Kızım zaten bebek doğuruyordum ya, biliyor musun? Arkadaşım da gelmiş, ben kaçayım. Arkadaş gelmiş, kaçayım ben en iyisi şurada. Tamam ya, herkes beni takip ediyor. Merhaba. Ben ne duyacağım bu gece? Bir de bebek doğuruyorum. Ne duyacağım? Bir de bebek doğuruyor. Bak bebek doğuruyor. Karnından belli değil mi? Öf ya, şurada yatayım bari. Aa, Eylül ne yapıyorsun? Sen de bebek doğuruyorsun. Ol. Aa, kaç. Hadi oturalım biraz konuşalım hadi. Sen beni ne yapmaya geldin? Ne yapmaya geldin sen beni?
Seni ziyarete geldim ben.
Ama ne yapmaya geldin şimdi?
Sohbet edelim diye belki oyun oynarız dedim.
Ben oyun falan bilmem çünkü büyüdüm.
Neden?
Oyunları unuttum artık. Sen söyle ben oynayayım.
Oynarsın benimle.
Tamam oynayayım.
Benim canım sıkılıyor.
Söyle bakalım hangi oyun var oynayayım.
Mesela yemek pişirebiliriz.
Tamam. Pişirdim yemek.
Bu kadar mı?
Başka ne oyun var onu oynayayım.
Başka diş doktorculuğu.
İşte hallettim.
Yaptın mı? Ne kadar hızlısın.
Yaptım. Çünkü bebek karnımda bebek var, o yüzden.
O yüzden. Bebeğin adı ne olacak?
Bilmiyorum daha.
Adını koymadın mı?
Daha koymadım çünkü daha karnımda.
Anladım peki. O zaman ben yavaş yavaş eve gideyim. Annem beni merak eder.
Sen de bir sinirlendim ya. Tanımadım anneni.
Değil. Sen benim annem değilsin. Ben buraya misafirliğe geldim.
Tamam, in bin arabayı, ben seni yolcu edeceğim. Hadi bin.
Tamam. Arabam burada zaten benim. Hemen evin önüne park etmiştim.
Hadi bin.
Bindim.
Görüşürüz. Dur, kardeşin de gelsin biraz.
Görüşürüz. O da gelsin.
Kardeşin de gelsin. Ben görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.